Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Şükran Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında yapımı devam eden Suriçi Çarşısı birinci etabında incelemelerde bulundu. Başkan Kavuş, şantiye alanında yapımı süren binaları, Selçuklu Hamamı Cam Kubbesi ve tarihi Çini Fırını çalışmalarını tek tek gezerek mühendislerden bilgi aldı.
Havaların da ısınmasıyla birlikte şantiye işlerimiz, inşaat işlerimiz son derece hızlandı. Şu anda Şükran Kentsel Dönüşüm Projesi'nde Suriçi bölgesindeyiz. İçinde bulunduğumuz şantiye alanı, inşaat alanı hemen bitmesindeki son aşamaya gelinmiş. İçinde Selçuklu Hamamı'nın olduğu bölgede oranın üstündeki cam kubbe alanında çalışma yapılıyor. Binaların neredeyse tamamı tamamlandı. İş düzenlemeler, peyzaj düzenlemeleri, bununla ilgili çalışmalar var. İnşallah cam kubbe ile ilgili de süreç şu anda ihale aşamasında.
Başkan Kavuş, bölgenin Konya ve Türkiye'nin en önemli şantiye alanlarından biri olduğunu vurguladı.
Suriçi Çarşısı'nı birbirine bağlayacak etap bu etap. İçinde trafiğin olmadığı, tamamen yaya yollarıyla ve yürüyüş yollarıyla insanlarımızın rahatça dolaşabileceği, çarşı manasıyla çalışabilecek bir bölgedeyiz. Ve aynı zamanda Konya'daki en önemli sembollerden biri olacak cam kubbe de burada. Türkiye'de üç tane olan Çini fırınının olduğu alan da burada. Burası Meram için olduğu kadar tüm Konya'mız açısından, hatta Türkiye açısından da önemli bir inşaat ve şantiye alanı.
Çalışmaların yaz aylarında tamamlanarak hizmete başlanılacağını belirten Başkan Kavuş, Suriçi Çarşısı şehrin merkezinde nadide bir mücevher gibi parlayacak, dedi.
Türbeyönü çarşıları Bedesten ve Şükran bölgesi birbirine bağlanmış olacak. Konya'nın tarihi merkezinde şu anda surların olduğu bölgede ve Larende Kapısı'nın olduğu yerdeki kazı çalışması devam ediyor. Oranın da ihyasıyla beraber e, nadide bir mücevher gibi Konya'nın tam da ortasında bir yer haline en kısa zamanda gelmiş olacak inşallah.